Dakikalar.
Of aman Nalan neden çocuk sahibi olmak istemiyor?
Ben herhalde yani çocuğu boğazlarım.
Ünlü şarkıcının bugüne kadar adı konmamış korkusu ne?
Mikrodalga etkisi, beyin pişiyormuş yani. Acı çekmenin modası değil, dert de mode, ah dert de mode.
Uzun süredir sesi soluğu çıkmayan ve Ode isimli yeni albümüyle dikkat çeken Of Aman Nalan'la birlikteyiz.
Yaralıyım Allah, yine o yanında. Nasıl beklersin benden bir söz, aklı başında.
Önce bilardodaki ustalığını, sonra da bowling'teki hünerini gösteriyor güzel şarkıcı. Bu arada bowling topu ağır gelmiş olmalı ki of aman diyor Nalan.
Siyatikmiş.
Bu kez de giyiyor önlüğünü, takıyor aşçı şapkasını,
Ters taktım ya.
giriyor mutfağa demode Nalan. Ne yemek pişireceksin bugün Mega Magazin izleyicileri için, bir tarif eder misin lütfen?
Soya soslu piliç yapıyoruz efendim şimdi. Tarif edeyim hemen size. Azıcık yağ koyuyoruz. Sonra tavuk göğsümüzü koyuyoruz içine. Daha sonra içine azıcık soya sosu attım. Mantarımızı attık. Şimdi biraz da krema atacağız içine.
Pişen tavuğu servis tabağına alıyor Nalan Hanım. Biraz değişik bir yöntem kullanıyor. Boca ediveriyor tavayla tavuk etlerini.
Oldu mu bu?
Evet, oldu şimdi bu. Güzelce.
Zehirlenme vakası yaşamayız değil mi?
Hayır, kesinlikle. Aa. Ha, hepsini koydum bir kenara.
Üç yeğeni olan Nalan pişirdiği yemeği yeğenlerine servis ediyor. Onlara bir anne gibi baktığını söyleyip bir de iddiada bulunuyor.
Ben kendimi anne gibi hissediyorum yani. Annelik duygusunu geçiştirme, işte anneliği yerine koyma durumu değil bu. Tamamıyla bir annelik. Üçünü de ben doğurdum. İddia ediyorum, hadi ispat etsinler doğurmadım. Ben doğurdum. Üçünü de. Ya delisin ya da manyaksın sen.
Sevgisini yeğenlerine veren Nalan'ın çocuk sahibi olmaya pek niyeti yok anlaşılan.
Çok zor, istemiyorum.
Şimdi vardı.
Yani ben kısmet tabii ki, büyük de konuşmuyorum. Olur bir gün muhakkak ihtiyaç olur ama ben herhalde yani çocuğu boğazlarım. Şeyimle, sevgimle boğarım, pardon boğazlarım diyorum. Sevgimle boğarım, çocuk benden kaçar. Annem demeye utanır. <laughs> Oğlum nereye gidiyorsun kızım veya nereye gidiyorsun? Devamlı peşinde dedektif gibi bıkar kaçar evden.
Bowling oynarken uzunu tutuyordu Nalan. Hayırdır, bir rahatsızlığın mı var?
Bende rahatsızlık dolu. Oo, bende yok yok fıtıklar, siyatikler. Aman yarabbim, her şey var mevcut yani. Kemiklerim maşallah. kırk beşime geldiğimde herhalde bastonla falan yürüyeceğim. Sayarsam beni kaldırırsınız hastaneye. Hiç iyi bakmam kendime, hiç. Çok hor kullanıyorum kendimi.
Demode Nalan'ın bir de korkusu varmış. Hani şu sonu fobiyle biten bir sürü terim var ya, Nalan'ınki de iletişimin İngilizcesinden gelen ve bizim şimdi uydurduğumuz komünifobi olmasın sakın.
İlk açtığında kulağını hemen dayarsan mikrodalga etkisi, beyin pişiyormuş yani. Ee, hiç yanlış karar verdiğimi düşünmüyorum. Ee, ihtiyacım olduğunda evimden aranıyorum, arıyorum. Ee, dışarı çıktığımda da birilerinin cep telefonu. <laughs> Galiba Alzheimer da başladı, ne bileyim ben yani, böyle had safhada unutkanlık falan korktum ben, öyle başladı.
Demode adını verdiği yeni albümünü piyasaya sürmüş sürtüne de satışlar eskisi gibi değilmiş. Bunun nedeni için internetten şarkı indirme hastalığı diyor bizim Demode Nalan.
Şaka yollu diyorum ki indir indir diyorum ama yani hiç hoş dileğim yok indir dedikler. <laughs> İndirenlere hiç hoş dileklerim yok yani. Milyon satıyormuş, biz böyle kalıyormuşuz. Aa!
Ağlamam, sızlamam hiçbir şeye. Gün gelip devran dönecek.